Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün de sizlere bu yapmış olduğum yazlık patik modelimi tanıtacağım. İnşallah dilimin döndüğünce, elimden geldiğince sizlere anlatır, faydalı olabilirim. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için. Bu patiğimizi de yine yapmak için üç, üç numara şişim var. Şu şuralara dikmek için şöyle metre hesabı boncuğum var. Yine bir beyaz patiklik ipim, bir de simli ipim var. Makasım, iğnem ve tığım var arkadaşlar. Şimdi şişimize otuz altı ilmek atıp patiğimizi buradan başlıyoruz. otuz altı ilmek atıp on altı sıra haroşa ördükten sonra topuk yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar on altı sıra haroşa ördüm. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı sıra. Şimdi şurayı şuraya yapacağım topuğu. on altı sıra ördüm. Patiğimin tersindeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. on iki tane ilmek örüyorum. on iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki ilmek ördükten sonra on iki de bu tarafta bırakacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki de ortada kalıyor. Ortadakilerin ikisini birlikte alıyorum. Örmeye devam ediyorum. on ilmek örüp kenarındakini birlikte alacağım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ile kenarındaki birlikte alıyorum. Burada da on iki kaldı. Burada da şimdi dönüyorum. Ortada on ilmeği topuk yapıyorum. Şimdi bu ortadaki onuncu ilmeği iki, dört, altı, sekiz, dokuz, onuncu ilmeği bununla birlikte alıyorum. Geri dönüyorum. Bu, bu tarafta da onuncu ilmekle kenarındakini birlikte alıyorum. Geri dönüyorum.
Yine onuncu ilmeğe geldim. onuncu ile kenarındakini birlikte alıyorum. Geri dönüyorum. Böylelikle topuk oluşmuş oluyor. Bu ilmekler bitene kadar, iki kenardaki ilmekler bitene kadar bu işleme devam edelim. Topuğumuz oluştu arkadaşlar. Şimdi şişlerimde ikişer ilmek kaldı. Devam ediyorum yapmaya. Şimdi yine onuncu ile kenarındakini birlikte alıyorum. Geri dönüyorum. Buradaki de onuncu ile kenarındakini birlikte alıp geri dönüyorum. Birer şiş, birer ilmek kaldı şişlerimde. Şimdi son ilmeği alıyorum. Şimdi taban oluşturacağım. Buradan ilmek çıkartmam lazım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeği çıkartıp devam örüyorum. Geri dönüyorum. Bütün ilmekleri tersinden örüyorum buraya kadar. Burada da tek ilmek kalmıştı şişimde. Onu da birlikte alıyorum. Tekrar buradan da böyle sayıyorum yine. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediden başlıyorum. iki, dört, altı, yedi ilmek oldu. Devam örüyorum. Şimdi bu şişimdeki ilmekleri on altı diş sıra haroşa olana kadar devam ediyorum. Şimdi patimin burasındayım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı sıra örelim. Sonra eksiltmelere geçeceğiz. on altı sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi eksiltmelere geçeceğim. Şöyle on altı diş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şimdi bir şiş daha gideyim. Düzünden eksiltmeye geçeceğim.
Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıp bir tane ilmek örüp ikisini birlikte örüyorum. Gerisini devam örüyorum. Öbür kenarda aynı işlemi orada da yapacağım. Burada dört ilmek kaldı. İkisini birlikte alıyorum. Bir tane örüp kenar ilmeğimi düzünden örüyorum. Şimdi dönüyorum. Burada hiçbir işlem yapmadan bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Kenar ilmeğimi düzünden örüp geri dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıp bir tane örüyorum. Kenarındakini ikisini birlikte örüyorum. Devam örüyorum. Öbür tarafta da aynı yapacağım. Şimdi yine burada dört ilmeğim kaldı. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane ilmek örüp kenar ilmeğimi düzünden örüyorum. Patiğimizin düzünde dış tarafında eksiltmeler yapıyoruz. İç tarafında tersinden bir işlem yapmadan bütün ilmekleri tersinden örüyoruz. Bu işlemi de şişimizde on ilmek kalana kadar devam edelim. Son eksiltmeleri yaptım arkadaşlar. on ilmek kaldı şişimde. Şimdi dönüyorum, bir şiş tersinden gidip artırmalara geçiyorum. Şimdi şuralardan ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Şu göz göz olan yerlerden ilmek çıkartacağız. Patiğimizin üstünü yapıyoruz. Geri dönüp tersinden örüyorum. Burada da ilmek çıkartıyorum. Şuralardan. Belli zaten, şöyle göz göz olan yerlerden çıkartıyoruz. Bu haroşaların araları oluyor. Buralardan ilmek çıkartıyoruz. Geri dönüyoruz. Tekrar ilmek çıkartıyorum.
Patimi beyazdan yaptım ki görebilirsiniz diye, siyahtan yapınca görünmüyor bu artırmalar, eksiltmeler. Bazı takipçilerim uyarıyor beni. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp devam ediyorum. Tekrar buradan ilmek çıkartıyorum. Bununla beraber şişimde on sekiz ilmek oluyor. Şöyle burnu oluştu patiğimizin. iki, dört, beş, on sekiz ilmek oldu şişimde. Şu şu haroşalar iki, dört, altı, altı tane olmuş burada. altı tane yapalım. Şimdi burada çıkardığım ilmeği artık çoğaltmayacağım, eksilteceğim. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek oldu şimdi. Şimdi bu çıkardığım ilmeği ikisini birlikte öreceğim. Bu on sekiz ilmeği artık yukarıya kadar götüreceğiz, buraya kadar. Buradan da ilmek çıkartıyorum yine. Geri dönüp ikisini birlikte örüyorum. Şu altı sıra oldu şimdi arkadaşlar. Patiğimin tersindeyim. Kırmızıyı bağladım. Kırmızıyla devam ediyorum. Şuradan ilmek çıkardım. İkisini birlikte örüyorum.
Buradan da ilmek çıkartıyorum yine. Bu ilmek çıkartmalar bir nevi dikiş işlemini görüyor. Bu ilmekleri çıkardığımız için dikiş yapmıyoruz. Böyle düz de örebilirsiniz on sekiz e, ilmeği bu kenarları. Sonra da dikebilirsiniz bunu bilemiyorsanız arkadaşlar. Yine ilmek çıkartıyorum kenardan. Geri dönüyorum. Çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Devam örüyorum bütün ilmeklerimi. Yine ilmek çıkartıyorum. Kırmızım bitti. dört şiş kırmızı, dört şiş beyaz örüyoruz. İki düzünden, iki tersinden. Şimdi beyazıma geçiyorum. Bu işlemi de arkadaşlar üç sıra kırmızı olana kadar devam edelim. Sonra burada haroşa yapacağız. üç sıra kırmızım bitti arkadaşlar. Beyazıma geçiyorum. Da yine ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp çıkarttığımla kenardakini birlikte örüyorum. Şimdi bütün ilmeklerimi burada tersinden örüyorum. üç sırada bunu yapalım. Sonra buraya geçeceğiz. Şimdi patiğimin yüzü tamamlandı arkadaşlar. Bitirme işlemini yapacağım. altı ilmek bitirip altı ilmek de bu tarafta bitirip altı ilmeği ortadan şu bağcığı oluşturacağız. Bu şimdi aldığım ilmek oluyor. Şimdi şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı. Devam ediyorum.
Tersine dönüp buradan da ilmek çıkartıp tersine dönüp burayı tersinden bitirme işlemi yapacağım arkadaşlar. Düzünden bitirirsek bir sıra fazla oluyor. iki, dört, altı, üç ilmeğimiz daha var. Şimdi altı ilmeğim kaldı. Bunu devam örüyorum. Bunu da sekiz sıra haroşa örelim. Böyle örelim arkadaşlar, sekiz sıra haroşa. Şöyle arkadaşlar iki, dört, beş sıra haroşa yaptım. Ben alta gelecek yeri düz ördüm. Çok ipim kalın olduğu için kaba duracak diye. Siz istediğiniz gibi örebilirsiniz. Şimdi bitiriyorum. Patimi bitirdim arkadaşlar. Şöyle keseyim. Şöyle oldu. Şimdi kırmızıyla kenarını tığ battı gidiyorum. Burada çift alıyorum. Açılmasın burası diye. Tam tepede iki zincir çekiyorum. Şimdi bu haroşaların bir, iki, üç diye bir iki aralıklı batıyorum, bir tek aralıklı batıyorum.
Böyle aşağı kadar devam edelim buraya kadar. Dolaşıp geldim arkadaşlar. Şimdi buraya devam ediyorum. Şimdi devam ediyorum. Şimdi bağcıkları yapacağım. Bir şuradan yapsam, bir buradan, şuradan, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi yirmi dört ilmek çekiyorum, zincir çekiyorum. yirmi dört zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Karşıya geçiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üçüncüden battıktan sonra bir daha batıyorum dibine. Şimdi yirmi beş ilmek çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Burada da yine yirmi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Karşıya geçiyorum.
En son te, e, kenardaki en sona üç kere batıyorum. Şimdi ipimi şöyle bir çektirip kontrol edeceğim. Bu zincirleri böyle toplayıp burayı alttan dikeceğim arkadaşlar. Patiğimiz böyle oluyor. Burayı böyle buradan dikelim. Arkadaşlar patiklerimi bitirdim. Buna da mavi boncuk koydum. Hangisi güzel oldu yorumlarda belirtirseniz onu dikeceğim. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.